Çok güzel oldu. Ay ne yaptı bu gelmeyi mi? Unuttu ya. Az mı geçti acaba? Hoş geldin.
Hoş buldum. Çok hoş olmuşsun. Yani her zaman güzelsin de bugün ayrı bir hoş. Ben susayım mı ya, ne yapayım?
<laughs> Gelsin.
Wow. Sen mi hazırladın?
Evet.
Hepsini.
Nasıl?
Çok güzel. Benim için mi?
Yeni arkadaşlarım için.
Ha! <laughs> Arkadaşlar. Kim gelecek başka?
<laughs> Şaka yaptım.
Şaka.
<laughs>
Bu arada bitmiş ev. Her şey tamam herhalde. Eksik gedik bir şey var mı?
Hayır yok. Ee, sadece şu ampul kaldı işte.
Rahat ol. <laughs> Emlakçı uyarmıştı da gelmeden önce, şimdi takarım. Halledeceğim şimdi, rahat ol.
Ay.
Bir şey yok. Bir şey olmaz. Bir takacağım, her yer aydınlık. Çözeceğiz.
Ay, iyi misin?
Şaka.
Ben yerleri temizleyecek bir şey getireyim. Zaten sabahtan beri temizlik yapıyorum.
Nereye gidiyorsun ya? Şu hediyeni açmayacak mısın? Yemekten sonra verecektim ama şimdiye kısmetmiş. Hadi gel beraber açalım. Küçük bir ev hediyesi. Allah bakalım.
Pek de küçük değil ama. <laughs>
İşte bakalım. Yardım edeyim ben de.
Olur. <laughs>
Ya alet nalet. Hem yeri süpürüyor, hem vakumluyor, hem siliyor ya. All in one.
Artık yer bezi düşünmek zorunda kalmayacağım.
Nasıl?
Çok teşekkür ederim. Gerçekten en ihtiyacım olan şey.
Hadi otur hadi.
Oturayım değil mi?
<laughs> Evet, paltonu da alayım.
Vereyim.
Ay. Bir maşallah alırım. Hocam kim?
Çattık ya. Kesin kafadan noksan bu kız. <laughs> Hocam diyor bir de. Ay ben bir ellerimi yıkayayım. Allah Allah.
Tatam.
Allah Allah. <laughs> Enteresan. Şimdi bir saniye ya. Bunların hepsini sen mi yapsın?
Evet, bunu ben yaptım, bunu da ben yaptım, bunu da ben yaptım, bunu da ben yaptım. Ama asıl sürprizi finale sakladım.
Buyur. Bir de sürpriz de mi var finalde?
Evet.
Ne sürprizi?
Sürpriz o.
Söyle ya.
Sürprizler söylenmez.
Af ya.
Hadi yemeğini ye.
Tamam bakalım. Şundan başlayayım bismillah.
Beğenmedin.
Çok iyi. <laughs> Bu çok iyi yemin ediyorum.
<laughs> Çok iyi. Ne sandın?
Vallahi yemin ediyorum ne sandım biliyor musun? Gelmeden önce zoraki kibarlıkla beğendim numarası falan <laughs> yapacağım sandım. Ama hiç öyle bir şey yok.
<laughs> Bana bak, tok gelmedin değil mi?
Yok asla. Yani senin o kadar emeğin var. O emeğinin benim başımın gözümün üstünde yeri var. Allah'ın gücüne gitmesin. Zehir olsa yerdim diyeceğim ama bunlar hiç bile zehir değil. <laughs>
Zoraki beğenme yapmıyorsun ama değil mi? Beğendin. Gerçekten beğendin.
Sen yedin mi hiç yaparken? Baktın mı tadına?
Hay- hayır, şimdi de <laughs> heyecandan unuttum.
Bir bak. Baksana.
<laughs> Bakayım. <laughs>
Hadi. Nasıl?
Hmm. Üf.
Çok iyi ya.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi.
Muhteşem olmuş. Biraz da acı böyle. Bana bak be. İnsanlar yapamazsın, yapamazsın dedi. Nasıl yaptım ama?
Bence Naz istediği her şeyi yapabilir. Yeter ki istesin.
Hadi, hadi, hadi yemeğini ye hadi. Çabuk bitir, ben finali bekleyemeyeceğim. Hani yarım saatte bitir hesabı ödeme olayı var ya, onu yap.
Challenge.
Evet.
Ben bu challenge'a yokum.
Ne?
Çünkü bu yemek benim için çok özel. Ve ben böyle tadını çıkara çıkara doyasıya <laughs> yemek istedim istedim. Oh! Oh! Wow!
<laughs>
O ne? <laughs> Hadi ya ama, hadi ya ama.
Ne?
Sen mi yaptın bunu?
Evet ben yaptım.
<laughs> Ya şaka. Şaka.
Ya senin bana hiç inancın yok mu?
Hayır ya, benim sana her zaman inancım sonsuz. Bunu her zaman söylüyorum da bunların hepsini tek bir günde ilk denemede nasıl ya...
Ya sen sus da şunun bir tadına bak.
<laughs>
<laughs> Bu senin beğenme tepkin.
Bir şey diyeceğim.
He.
Sen kesin beni saf gördün burada kekliyorsun ha.
Hayır, ellerimle yoğurdum bunu, şerbetini kendim döktüm. Hepsini ben yaptım. Annen Kadir çok seviyor, yapar mısın dedi. Yaparım dedim.
Annem mi? Annem mi aradı seni?
Hayır, bana yardıma geldi.
Nasıl ya? Annem yardım...
Bir G S S yap dedim.
Ne?
Gelinin olabilir miyim? Bir bak dedim.
Naz, ben de kafamı buluyorsun.
Hayır, tam olarak böyle demedim de. Beni bir tanı, bana bir şans ver dedim. Sonuçta annemi açtım. Bir tek senin annen kaldı.
Açtım.
Kadir, ilanı aşkı babama değil bana etmen gerekiyor biliyorsun değil mi? Ben bu kalbi kankan olarak takmak istemiyorum. Eğer beni seviyorsan söylemenin tam sırası.
Naz.
Bir şey demedim.
Ben sana çok aşık oldum Naz.